Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle ile birlikte dersimiz matematik. 4. ünite kesirler. Kesir elde etme çalışacağız. Hemen başlayalım. Kesir elde etme. Kesirin birimi kadar belirtilen kesirleri örnekteki gibi olursunuz. Boş bırakan yerlere okunuşlar yazalım. Bu 4'te 3 arkadaşlar. Yazalım 4 D 3. Sonra bu 5'te 5. 5'te 5. Sonra bu 6'da 4. 6'da 4.
Boyamanı unuttun.
Evet arkadaşlar, boyayacağız. Kaç tanesi boyayacağız? 3 tanesi boyayacağız. Şimdi boyayalım. Arkadaşlar bu da hepsini boyayacağız. Ama 5 tane 5'te birini boya diyor. Hepsini boyayalım.
Bak istersen fosforlu kalem alabilirsin.
Arkadaşlar isterseniz fosforlu kalem yoksa fosforlu kalemle çizebilirsiniz. Sonra 5 tanesi boyayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 4 tanesi boyayacağız. 1, 2, 3 ve 4. Sonra 6 tanesi boyayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şimdi yazacağız arkadaşlar. 7'de 6. Arkadaşlar 4 tanesi boyayacağız. 1, 2, 3, 4. Yazalım 8'de 4. 8'de 4. 8 tanesi 9'da boyamayın. 8'de boyayan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu yazalım. Yazalım arkadaşlar. 9'da 8. 3 tane 9'da 1'i. 3 tanesi boyayacağız. 1, 2, 3. Yazalım. 9'da 3. 7 tanesi boyayacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yazalım. 9'da 7. 9'da 7. 2 tanesi boyayacağız arkadaşlar. Bu 1. Bu da 2. Yazalım 2'de 2.
2'de 2. Arkadaşlar 6 ve 7 hepsini boyayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 6. 6'da 6. 7 tanesi boyayacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yazalım. 7'de 7. 7'de 7. Arkadaşlar geldik. Boyalı kısmı olanlarda kaşılıklar kesirliğe yazılan arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'da 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8'de 6. Şimdi 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'da 10'da 4. 3, 3'te 1. Bizim en arkadaşlar 3'te 1 bizim kesir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'da 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8'e 2, 4, 5. Aşağıdaki verilen kesiri sağ doğrusu üzerinde gösterin. 5'te 2. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 2 şurası. 7'de 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'de 4. 1, 2, 3, 4. Şuraya yazacağız. 8'de 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 8'de 3 buraya yazacağız. 9'da 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a 5 deyince 1, 2, 3, 4, 5. Şurada 9'da 5 yazacağız. 10'da 6 deyince buraya yazacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10'da 6. Evet arkadaşlar, bu kadar bugünlük. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.